Evet sevgili arkadaşlar, hayırlı pazarlar. Sizlerle bugün değişik bir açıdan borsanın nereye kadar düşebileceğini tahmin etmeye çalışacağız. Bununla ilgili ilk önce e, borsa yüz endeksimizi açıyoruz. Evet, şu anda Cuma günü endeksimiz biraz yükselmeye başladı. Bunun da sebebi olarak yabancı yatırımların geldiği söyleniyor belli bir oranda. bir milyar dolara yakın bir yabancı sermaye girdiği söyleniyor. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir iki yüz günlük bir ortalama e, mal, ortalama hareketli, üstel hareketli çizgimiz var. Görüyorsunuz. Bu en son Mayıs ayında Mayıs ayında gördüğünüz gibi en dibe vurduktan sonra buradan bir fırlama yapıp borsamız harekete geçmişti. Şu anda benim korkum, yani şu anda hala iki yüz günlük üstündeyiz. Yani bu bir anda fırlayacağını şu anda düşünmüyorum. Yani bir anda bir yüksek ralliye başlayabilir mi? Başlayabilir ama şu an dediğim gibi bence bu noktaya kadar bir süründürme yaptırabilirler. Bununla ilgili mesela firmalara da bakalım. E, firmalarda şu anda mesela Smart Güneş Sistemleri bu iki yüz günlük E M A'sının artık içine geldi ve artık buradan da en son bir dün bir kırım yaptı. Yukarı doğru bir hareket başlattı. Bu Smart Güneş Sistemlerini takibe almamız gerekiyor. Ee, az bir şey düştüğü takdirde alıp artık bu yürüyecektir gibi görüyor. Evet, daha önce de gördüğümüz gibi Mayıs ayında bunun biraz altına geçmişti. Altına geçip oradan tekrar dümdüz gitmişti. Bunun gibi başka Oyak Çimento'yu görüyorum. Oyak Çimento da şu anda dibin dibinde yani. Buralar tam bir alım yeri Oyak Çimento açısından. E, çimento kağıtlarında bir önümüzdeki günlerde yabancıların bu kağıtlara da gireceğini düşünüyorum. Ve yükselecektir, mutlaka yükselecektir, bir ralliye başlayabilir. Yani en azından bir yetmişlere kadar bir şuradan bir yatay hareket hafif yapıp buralarda alım bölgesi yapıp burada bir e, fincan kulp yapma durumu var. Fincanın alt tarafını başlamış yani buradan artık yatay yapıp buradan yükselip kulbunu yapıp devam edecektir gibi gözüküyor.
Ondan başka YÜNSA, onu da geçen hafta konuşmuştuk. Bayağı bir kanalın içindeydi ama bakın gördüğünüz gibi son gün artık o da iki yüz günlük seviyesine geldi ve buradan tepki aldı ve üste doğru kırmaya başladı. Buradan düşüş trendini kırdığı anda o da şu anda bir yükselişe geçecektir. Onun da artık son noktaları diyebiliriz. Yani iki yüzü bulan buradan sonra düşüyor, yükseliyor. Bununla ilgili başka AKCANSA var. O da bir çimento firması. O da düşüş trendini aşağıya doğru kırmıştı. Ee, daha sonra artık o da oradan bir ivmelenme alacaktır. En son yüz yirmi sekiz liralara kadar düştü. Daha önce de gördüğümüz gibi bu firma pek iki yüzü bile bulmamıştı daha önce. Çok öncelerde var iki yüzü bulması, ta iki bin yirmi iki yılından beri bu seviyelerine düşmemişti. Yani iki yüz günlük ortalama maliyetine kadar düşmemişti. Bu da yükseliş beklediğim bir firma. Bir diğer firma da Kontrolmatik. Bu firma, firma ile ilgili bakın gördüğünüz gibi Mayıs ayında iki yüzlük ortalama maliyetinin bayağı bir aşağıya gelmişti. Yani geçmişti. Demek ki bu firma biraz daha buradan aşağıya gelip artık bunun yeri iki yüzlere kadar düştüğü takdirde tam anlamıyla buna yüklenmek gerekir. Ve ondan sonra da bir fırlama yapacaktır. Yani ondan sonra bir rally başlatacaktır. Tabii ki bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Al sat tut demiyoruz. Siz istediğiniz firmayı alıp satabilirsiniz veya tutabilirsiniz. Biz sadece kendi görüşlerimizi bildiriyoruz. BİM şirketini hafta içi dün geçen gün tekrar üç yüz yirmi dört liraya geldi ve tekrar sattık bu firmayı. Şu anda üç yüz yirmilere kadar düşmüş durumda. üç yüz yirmilere düştü. Biraz daha düştüğü takdirde tekrar alacağız. Gördüğünüz gibi bu firma da iki yüz günlük şeyinden çok üstlerde gözüküyor. Bu da demek oluyor ki yani şu anda biraz değerinden yüksek bir seviyelerde seyrediyor. Ve bu şekilde biraz daha gidebilir. Bu şekilde alsatlarla yapılabilir bir firma durumunda. Onun dışında bu haftalık Orge elektriğimizde bir değişiklik yok. Onlar da biraz üstlerde gözüküyor dediğiniz gibi. Ve onunla da düştüğü takdirde alım yapmaya başlayacağız. Bir diğer firma Enerjisa'ydı. Enerjisa da güzel bir firma. Artık o da diplerini buldu yani. Biraz daha düşebilir. En fazla kırk iki kırk üçe düştüğü takdirde buna da yüklenmemiz gerekir. Ondan sonra devamı gelecektir. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.